Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te pazartesi akşamının şarjındayız. Uzun bir zaman geçmiş gibi hocam aradan, bir hafta sonu gibi değil gibi sanki.
Uzun zamandır yok gibisin.
<laughs> Ya setlerdeyiz hocam, koşturuyoruz. Yapabildiğimiz yayınları da yapıyoruz. Çok şahane yayınımız var bu akşam pazartesi akşamı şarjda. Bilgehan Başkan nasıl gidiyor? Keyifler iyi mi?
İyi.
Atalar hocam sen de iyisin.
Gayet iyiyiz.
O zaman şöyle yavaştan ısınalım. Yavaştan, yavaş şarkılarla geçelim. Şöyle üçüncü şarkı, beşinci şarkı gibi Sefo'ya girelim. Ne dersiniz?
Tamam.
O zaman şarjımız başladı.
İyi olur.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdayız. Atalar hocam, o beklediğimiz yıllar geldi. Teknolojinin bu noktalara bu kadar hızlı geleceğini, en azından bizlerin bu teknolojinin bu halini göreceğimize inanmıyordum ben. Yapay zekası bilmem nesi.
Ben inanıyordum.
Bu kadar bekliyor muydun hocam ya? Ya bir uçan kaykay beklentim vardı benim 2000'li yıllarda.
Ya bende kırılma noktası şeyden oldu. Akıllı telefonlardan sonra oldu. Her şey olabilir demeye başladım.
Hocam senin beklentin çok düşükmüş ya. Alt tarafı dokunmatik ekranlı bir telefon nedir ya?
Hayır. Hayır, o kırılma noktası o oldu. Yani öncesini düşünsene telefonların.
Evet orası doğru ama benim mesela...
Görüntülü görüşme. Mesela çocukken hayal ederdik onu. Şey gelirdi böyle filmlerde, uzay filmlerinde falan olurdu.
Evet. O Star Trek'te gördüğümüz ekrana açılan telefonlar falan vardı.
O yüzden şu an şaşırtmıyor.
Onu çok hızlı bir şekilde atladık onları.
Bir ışınlanma gelirse tamam zaten.
Işınlanmada ihtiyaç olduğu zaman gelir hocam. Yani <laughs> metrobüs yerine plazaların mesela ışınlanma kabinleri olur. Mesela Zincirlikuyu ışınlanma istasyonundan mesela Sirkeci'ye ışınlanabiliyorsun <laughs> falan gibi hani.
İlk önce belli bölgelerden başlar.
<laughs> Ya çünkü şimdi her yere aynı ücrette mi ışınlanıyoruz acaba? Onu düşünmek lazım.
Trafik olmaz mı?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bizim moleküllerimizi ayıracak ya. <laughs> Ya işten çıktık Zincirlikuyu'ya geldik. Moleküllerimizi ayrılacağız. O şeyi bastıktan sonra, akbilimizi bastıktan sonra moleküllerimizi ayrılacağız.
Evet.
Beylikdüzü moleküler transportasyon istasyonu tekrar birleştirileceğiz.
Sistem sapıtırsa peki moleküllerde karışıklık olursa ne olur?
Avcılar'da ineriz.
Hayır, bize ne olur bize?
<laughs>
Benim bacağım Tan abiye giderse falan böyle.
Evet. Yani bir metrobüs dolusu insan Avcılar'da yarım yamalak inebilir hocam. Ama şeyi merak ediyorum. Mesela ben Avcılar'a ışınlanacağım. Sen de Beylikdüzü'ne ışınlanacaksın. Arada bir ışınlanma maliyeti olma ihtimali var mı? Yani mesela sen daha mı fazla basman lazım?
Öyle olur bence.
Niye?
Bence halkımız için bütün hepsi aynı ücrette olmalı.
Moleküller. Yani bence moleküllerimizi ayrılıyorsak ücretsiz olmalı <laughs> bilmiyorum yani. Sonra birleşince parayı basalım en azından. Hani birleşemiyorsak boşuna para vermeyelim ya.
O da mantıklı.
Çünkü gitmemiş olacağız ya Zincirlikuyu'da.
Evet, gittiğin zaman basman gerekiyor. Öncesinde değil belki.
<laughs> Bence bunu hayata geçirelim bak. Yine çılgın projelerimizden bir tanesi. Söğütlü Çeşme Moleküler Transportasyon İstasyonu. Mesela Zorlu gibi bazı böyle hani popüler mekanlar, hani insanların uğrak yerleri, metroya metrobüse yakın, oralara bir transportasyon istasyonları kurulur.
İlk önce pilot bölge seçilmesi gerekiyor.
Evet, pilot bölge olarak ben Sultanbeyli'yi öneriyorum hocam. <laughs> Oradan bir başlayalım. Uzak çünkü her yere uzaksın yani, İstanbul'un merkezine uzaksın. Oradan bir başlayalım.
Bence daha iddialı bir yer var. Beylikdüzü.
Beylikdüzü'ne koyalım hocam. Ama Beylikdüzü'ne kim gidecek de koyacak? <laughs> Öyle de bir sıkıntı var yani. Onu Beylikdüzü o kadar uzak ki onu koymak için de uğraşmayabilir insanlar. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Teknolojik gelişmelerde bence yapay zeka geldiği anda olay bitmiştir artık. Konu kapanmıştır yani artık. Yapay zekanın açabileceği her kapıyı yavaş yavaş göreceğiz. Önce gözlükler, mözlükler, bilmem neler çıktı işte. Giderken sana işte bak şurada indirim varmış diyecek, böyle gözünün önüne getirecek falan. Hocam böyle şeyler çıktı.
Bir de böyle şeyler Matrix gerçek mi diye şeyler çıkmaya başladı. Biz bir yapay zeka ürünü müyüz?
Evet ya o da muhtemel hocam. Yavaş yavaş oraya doğru, o gerçekliğe doğru gidiyoruz. Birkaç senemiz kaldı. Ama zannettiğimizden hızlı ilerledi. Mesela insansız robot diye bir şey vardı. Bir ara bir marka gezdiriyordu böyle bir tane robotu. Sağa sola devrilen. <laughs> Böyle hımbıl bir tipti yani robot ama bir hiçbir şeye yaramayan, ayak altında gezdiği zaman tekme yiyen bir robottu. Hocam şu anda o noktayı öyle bir geçmişiz ki Çin'de dünyanın en ucuz insansız robotu satışa çıkmış. Yani bayağı insana benzeyen, ayakta duran, yürüyen, merdiven çıkan, konuşan, cevap veren, işte eli kolu tutan, ne bileyim bir iş verirsin, işte çay yap dersin, çay yapar. Böyle bir robot, Bumi diye bir robot çıkarmışlar.
Ya bunların demolarını görüyoruz da gerçekleri bir türlü hayata geçemedi. Bu takla atan robotlar falan vardı.
Hocam geçiyormuş işte bu yakın zamanda ve fiyatı neymiş biliyor musun? 1300 dolar.
Ne?
Evet, biraz bodurmuş, 94 santimmiş bu. <laughs> 94 santim mini bir robot. Yani küçük bir cüce robotumuz var bizim burada. 12 kilo ağırlığında ama elinden iş gelir. Ne iş yapar 94 santim boyunda bir robot?
Yamal sevebilir o zaman.
Ayakkabılarımızı bağlayabilir mesela. <laughs> Eğilmeden bağlayabilir mesela 94 santimli boylu. Çay kahve yapabilecek olur ama ona bir tabureye falan çıkma gibi bir takım şeyler öğretmemiz lazım. 1300 doların olsa Bilgehan Başkan bir robot alır mısın kendine?
Yok, almam.
Neden? Evde işleri yapar. Kedinin mamasını verir, tuvaletini değiştirir mesela.
Ya onlar zaten ben yapınca hoşuma giden şeyler oluyor ya.
Anladım. Peki hangi işler var evde yapınca hoşuna gitmeyen?
Mamasını veriyorum kedinin. Mutlu oluyorum.
Mesela bulaşık dizmek.
Yerlerin temizlenmesi.
Mesela ütüye yetişemeyebilir hocam, 94
Ütü olabilir, ütü.
Ütü yapamaz o.
santim ya.
Ha, ütü masası ayarlanıyor ya yüksekliği.
<laughs> Ha, küçük bir ütü masası alabilirsin belki yerde. Yerleri silebilir, paspas yapabilir.
O olur.
Çöpleri atabilir bence. Çöp tenekesi kaç santim? 60 santim olsun yani. <laughs>
Şey yapabilir, su söyleyebilir. Suyu şeye falan doldurur.
Ben pek güvenemedim bu robota.
Ama 1300 dolara daha iyi bir robot yani daha iyi teknolojik bir şey yok yani. Bir telefon parasına geliyor şu an.
Patlıyor ya bazen bu evdeki şey akıllı süpürgeler falan. Ben tırsıyorum. Bu patlarsa yani bayağı boyutu.
Hocam patlarsa 94 santim bir köşede patlar, kendi haline patlar. Benim bir kız arkadaşım vardı. Pardon neyse <laughs> o mevzuya girmeyeceğim, şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Hocam en sevdiğimiz bölümlerden bir tanesi geldi. Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında sorulan yine tartışmalı, yine alengirli, ters köşeli bir soruyla.
Ver soruyu.
Hazırım.
Ver.
Soruyu veriyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Yalnız şıkları bitirmeden cevap vermiyoruz. Tek tek soracağım cevapları ona göre.
Tamam.
Sorumuz gelsin. Fatih Terim'in teknik direktör olarak çıktığı futbol maçlarının öncesinde, sonrasında veya devre arasında söylediği ve kameralar tarafından kaydedilmiş nasıl bir sözü vardır? Fatih Terim'in bir sözünü arıyoruz arkadaşlar. A şıkkı, taktik maktik yok, bam bam bam. B şıkkı, kimse harakiri yapacak kadar Japon değil. C şıkkı, everything is something happened. D şıkkı, Lasciatemi cantare, sono uno italiano. Evet.
Bunların hepsini dedi gibi geldi bana.
Bana da öyle geliyor.
Bana da <laughs>
Çok zor bir soru hocam.
Yani şimdi
D'yi söylememiştir.
D şıkkını eliyoruz bence.
ya D şık belki bir gün İtalya'da teknik direktörlük yapıyorken söylemiştir.
Espri olarak söylemiş olabilir.
Evet.
Aynen.
Şimdi taktik maktik yok. Bam bam bam. Bu ben net hatırlıyorum bunu yani. Sanki bu bir meme miydi bu yoksa?
Evet onu
Bence bu meme, bence o gibi şık bu arada.
Taktik maktik yok bam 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 mı diyorsun? A mı diyorsun sen?
Sanki o gibi.
B şıkkı kimse harakiri yapacak kadar Japon değil. Bak
Bu onun lafı abi.
ben evet tam.
tam Fatih Terimlik bir laf.
<chuckles>
Ne diyorsunuz?
B şıkkı gibi.
C şıkkı everything is something happened. Bunu biliyoruz ya.
Bunu biliyoruz.
Bunu röportajda söyledi abi.
Evet.
Something happened.
Evet.
Everything is something happened dedi.
Evet.
O zaman ben C şıkkı diyorum. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar?
It's the football, that's the football.
Evet, that's the football. But in the tabela.
Yeah. You can see in the tabela.
Tabela. <laughs> Evet, we don't <laughs> look back. We look front.
<chuckles>
Bir de orada gülmesi falan çok efsane hocamızın İngilizcesi orada. Evet, ben C şıkkı diyorum arkadaşlar. Everything is something happened.
Ya everything is something happened tam olarak kurduğu cümle değil sanki.
Bence B şıkkı da olabilir.
Kimse harakiri yapacak kadar Japon değil.
Yok. <chuckles> Onu kesin söyledi abi.
A şıkkı taktik maktik yok. Bam bam bam. Hocam bu da var galiba ya.
Bu var, bunu söylemişti.
Arkadaşlar bir tanesini söylemiş kameraların önünde. A mı B mi C mi D mi arkadaşım?
Kameraların önünde C o zaman C.
Bir tanesini söylemiş.
Everything is something ya. Ben de C diyorum Bilgehan Başkan.
O zaman B diyorum.
Doğru cevabımız gelsin. C şıkkı doğru cevap. Everything is something happened.
<chuckles>
Atalar hocam 200 bin liranın sahibi oluyor. Na, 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 na.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Hocam Nijerya ile bir diplomatik krizin içinde olduğumuzu biliyor muydunuz? Nijerya ile şu anda ülke olarak ciddi bir sorunumuz var.
Bir Nijerya eksikti, iyi oldu.
Çözülemeyen. Evet, Nijerya ile çok ciddi bir meselemiz var. Bu meselenin de biz takipçiyiz basında bir tek. Bizden başka kimse bu meseleyi takip etmiyor. <laughs> Hatırlarsanız bir goril vardı. Havalimanında bulunan bir yavru goril.
Evet.
Zeytin adlı bir gorilimiz vardı bizim.
Evet.
Yavru goril. Şimdi bu yavru gorili araştırmışlar etmişler, demişler ki biz bunu Nijerya'ya gönderek. Yavru goril birkaç gün burada Darıca'da falan galiba misafir edilmiş. Çayı, çorbası, sabah işte açması, gözlemesi vesaire. Yavru gorilimiz Nijerya'ya paketlenip gönderilecek idi. Fakat son anda hocam birisi demiş ki bir yüce gönüllü bir insan, bir dikkatli bir vatansever bir memurumuz demiş ki kardeşim ne malum la bunun Nijeryalı olup olmadığı <laughs> demiş. Ve hocam bu gorile bir DNA testi yapmışlar ve gorilin Nijeryalı olmadığı ortaya çıkmış.
Nereliymiş abi?
Gorilimiz nereli olduğu daha belli değil. Yani bir yerin gorili.
Ne diyor belirsiz.
Ama Nijerya'nın gorili olmadığı netleşmiş ve Türk hükümeti Nijerya'ya zeytini göndermekten Caymış. Zeytinimiz Türkiye'de Zeytinburnu'nda ev bakıyormuş ya şu anda.
Artık yerli bir gorilimiz mi var?
30-40 bin liraya kadar bir ev bakıyormuş Zeytinburnu'nda 2+1. Ama gorile ev kimse vermez ya.
Aslında şöyle bir şansı da var.
Bu
Charlie'den sonra
gorilimiz oldu hocam.
evet yani
Charlie bir şempanzeydi hocam. Şempanze nedir ya?
evet şimdi bir goril daha büyük, daha fazla şansı var gibi.
Goril.
Bir dizide bir şeyde bence
Hem öyle hem de Türkiye şartlarında ya bir şempanzenin hayatta kalması çok zor hocam. Metroya metrobüse binsen ezerler, iterler, kakarlar yani. Horlanırsın ama bir gorili. Yani düşünsene korna çalıyorsun, küçük bir araba var, içinden bir iniyor goril. Adı da Zeytin ama yani goril abi <laughs> en nihayetinde. Bilmiyorum, eğer eğitimini üstlenirsek bu gorilimizin. Yani dünyanın gorillere ihtiyacı var hocam, bir gorili.
doğal ortamını sağlamak lazım.
Doğal ortamı gorilin sence hangi mahallede sağlanır <laughs> İstanbul'da nereye yerleşse acaba? Ya goril için bilmiyorum, yaşam alanları da sağlanmıştır. Umarım bu gorili biz Nijerya'ya göndermiyoruz ama bir hayvanat bahçesine tıkmayalım yani. Hani 2+1 değilse bile 1+1 bir ev.
Ormanlık bir alanda ona bir hayat kurabiliriz. Belki bir eş.
<laughs> Olabilir. Mesela Belgrad Ormanı'nda küçük bir kulübe verebiliriz gorile. Yavru goril.
Üşür orada ya kışın.
O zaman Bodrum tarafını tavsiye edeceğim Zeytin'e.
Evet.
Ya Türkiye'yi gezmeye vakti olacak. Mini mini bir goril henüz. Daha nice yıllar var önünde. Nijerya'ya gitmemesine üzülür mü bilmiyorum. Hem belki buradan Avrupa'ya falan kaçar yani. <laughs> Meriç'ten yüzerek giden bir gorilimiz olabilir. Zeytin'e hoş geldin diyelim. Artık Türk pasaportu olan bir goril. Artık 80 milyon artı bir goriliz. Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle, Alevisi, Sünnisi ve goriliyle hepimiz buradayız. Bir gorilimiz var. Çok mutlu oldum ben. Gerçekten çok mutlu oldum.
Ben de sevindim.
İnanılmaz sevimli hayvanlar hocam. Bu kadar büyük olup da bu kadar sevimli olması. Mesela inek de büyük ama mesela sevimli değil inek. Yani ineği sevmezsin yani.
A, inek çok sevimli ya.
Yok, sümükleri falan akıyor ineğin ya.
Evet ama sevimli gene.
Ya bir goril değil. Bence bir goril değil.
Tamam.
En kısa zamanda inşallah Zeytin'i. Çünkü şimdi bir işlemleri falan vardı hocam. Onu misafirhanede falan konaklatırlar. İnşallah en kısa zamanda görürüz kendisini. Selamlar, saygılar.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te pazartesi akşamının şarjının yarısını yemişiz bile, saate baktığımızda onu görüyoruz. 19'dan 8'e kadar olduğumuza göre bir saat daha buralardayız. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Japonya'da bir restoran, bu yemek sipariş siteleri var ya, o sitelerden sipariş verip kötü yorum yazanlara bir reaksiyon hocam uygulamaya karar vermiş.
Hı hı.
Abimiz kötü yorum yazanları bulup dövenlere para ödülü vereceğini açıklamış. <laughs> Japonya'da bir ramen restoranı artık nasıl bezdiyse kötü yorumlardan 100 bin yen 662 dolar ödül verecekmiş kötü yorum yazanları bulup dövenlere. Ne diyorsun hocam?
Yani mantıksız, onun yerine parayı kendisine yatırsa, işini düzeltse, kalitesini.
Daha iyi yemekler için değil mi? Yani aynen kullandığın balığı malığı artık ne ramen mi? Makarnayı biraz, hani yumurtayı biraz düzgün kullanabilirsin 662 yene. Adam demek ki hınçlanmış yani, bunun adı bu iş yapmak değil, bağcıyı dövmek tam anlamıyla yani. <laughs> Hani bu yemek yedirmek değil, yemek yiyen adamı dövmek yani. Bilgehan Başkan, hiç üşeniyor musun bu yorum yapmakta? Mesela ben yemek adını vermeyecektim de veriyordum az daha. Neyse tam senin işini yaptım.
<chuckles>
Yemek sipariş ettiğimde bir yerlerden Yani çok nefret etmem lazım.
Evet.
Çok canımın sıkılması lazım ki üşenmeyeyim, yorum yapayım.
Ki kötü yorum yapalım, evet.
Sen yapıyor musun yorum?
Kötü yorum yapıyorum kötüyse eğer.
Aslında yapmak lazım işte.
Evet.
Yıldızını hemen çakacaksın.
Düşük puan veriyorum ben.
Yapıyor musun hocam?
Ama çok böyle gerçekten gerçekten rezilse yani.
Yani yapmamız lazım. Şimdi mesela bir çorba söylüyorum, tamam mı? Çorba nedir hocam? 150 lira mı atıyorum iyi bir yerde, ne bilmiyorum. Çorba söyledin. Çorba geliyor soğumuş ya da dökülmüş. Şimdi ya şu kadar para verdim bilmem ne deyip küçümsemeyeceksin ya. Bir tane çorba getirmek senin işin abi. Bir çorba yani, dökmeden taşırmadan getir işte bunu yani. Mesela bazen köfte falan söylüyorsun, içine salatası falan oluyor. Onlar birbirine giriyor. Yani kuryelerin...
Yani getirenden ziyade ben restoranın şeyini daha çok değerlendiriyorum.
He.
Getiren de olabilir. Adamlar bütün gün motor üstünde, bıkkınlık, yorgunluk. Tabii ki işini düzgün yapmaları gerekiyor ama restoranların yaptığı şeye, hataya tahammülüm yok benim.
Olabilir. Evet. Hocam eskiden yemeklerden çok saç çıkardı. Saç çıkma bitti. Artık esnaflarımız kelleşmiş olabilir mi acaba? <laughs> Ben öyle düşünüyorum. İnsanlarımız genel olarak sanki kelleşiyorlar eğilimli olarak.
Bone.
Ya bone çünkü ben görmedim. Hiç denk gelmedi bana boneli bir.
Ya da gözler iyi görmüyor artık, o yüzden.
<laughs> Ya o da olabilir hocam. Çünkü uzun zamandır saç görmüyorum. Yani bunu bir araştırmak lazım sebebini. Onun dışında soğuk geldiği zaman beni tetikler hocam. Berbat geldiği zaman yorum...
<laughs> Tadı kaçıyor insanın ya. Bir de açsın, bekliyorsun.
Yani işte özenle yapmaları lazım işlerini. Yani onlar belki 1000 paket gönderiyorlar oraya. Ama biz bir paket söylüyoruz ve o paket bizim için anlamlı yani. Karnımız aç ve düzgün bir şey yemek istiyoruz ya. O yüzden onun düzgün gelmesini ekstra önemsiyoruz. Bence üşenmeyip yorum yazmalıyız. Japonya'daki abimin yaptığı tabii biraz ekstrem olmuş.
Abartı olmuş.
Adamları bulup dövmek bize gelmez ama biz restoranlara biraz daha dikkat diyelim. Ona göre yorumları bence o zaman daha iyi gelir. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Şimdi geldi bizim geleneksel yemek muhabbetimize. Hocam hamburgerin iyisini yiyeceksin. Kötüsü çünkü çok boş bir şey yani. Ekmek yiyorsun, köfte de köfte değil. Hamburger yiyeceksen iyi bir hamburger yemen lazım.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Artık iyi hamburgerler bu zincir hamburgercilere değil de sanki daha butik hamburgercilerde oluyormuş gibi bir algı var. Ne diyorsun hocam?
Ya şöyle, ne bekledi yani o zincirlerde de böyle amaca hizmet eden şeyler var. Onu da seviyorum. Yani o ayrı bir yere koyuyorum ama gerçekten iyi yapan yerleri tabii ki tercih ederim.
Yani çıktığın zaman mesela Kadıköy'e çıktığın zaman birçok yer hemen aklıma geliyor benim.
Yani butik. Yeni bir tanesine gittim hatta şu an.
Şimdi Kadıköy'de dolanıyorsun.
Yani geçen hafta.
Arkadaşın dedi ki hadi bir hamburger yiyelim dediği zaman sen zincir burgercileri değil aslında, değil mi? Daha hamburgerci hamburgerci yerleri.
Evet.
Halbuki eskiden bu zincir burgerler bunlar hocam bize onu sevdiren, burgeri sevdiren şeylerdi yani. Hani hala da bazen canı çekiyor insanın. Fakat bunların hocam beceremediği asla ve asla iddia ediyorum dünyadaki bütün şubelerinde online siparişlerde beceremiyorlar hocam. Hiçbir zaman orada yediğin gibi ya da o görseldeki gibi gelmiyor. Ezik, büzük, böyle soğuk.
Berbat bir şekilde geliyor hamburger.
Ya tabii hızlı tüketim olduğu için orada çalışanları da gözlemlersen göreceksin gerçekten yoğunluk benim evin oldu.
Evet ama biraz da özen hocam bir hamburger. Ya o fotoğrafı koyuyorsun ya oraya mesela bir fotoğraf koyuyorlar işte içinde marulu.
O sistemde özen biraz zor gözüküyor ya. Yani o yoğunlukta o özen biraz
Ya bir de o fotoğraflar çok yanıltıcı biliyor musun hocam? Ben mesela bir fotoğrafçılık dersi almıştım bir ara.
tabii.
Stüdyo fotoğrafçılığı diye Orhan Cem Çetin diye hocamız vardı. Ondan almıştım.
Başka ürünler kullanıp
Evet. Yani yemek fotoğrafı çektiğin zaman bilmemiz gereken bir şey var. O çekilen şey yenmez. Yenmiyor yani.
yemek değil ki onlar.
Yemek değil. Bir kısmı yemek oluyor. Belli derecelerde mesela tavuk pişiriyorlarsa onu çok alakasız derecelerde pişiriyorlar. İşte içine pişirirken bilmem ne katıyorlar falan.
Benim de ajans deneyimim olduğu için biliyorum. Yani çikolata reklamlarında kullanılan şey çikolata değil.
Evet.
Başka malzemeler kullanıyorlar.
Hocam o zaman bu yanıltıcı. Mesela aslında reklamcılıkta yanıltıcı görsel aslında bir cezası olan bir şey. Yani biz mesela bir zincir hamburgerciye gittiğimiz zaman söylediğimizde ona alakasız bir şey gelecek. O fotoğrafla alakasız bir şey gelecek. Hakkımızı aramalıyız hocam bence. Yani ama en sonunda şuraya geldi iş.
Japonya'da bölüyorum paketlerin üstünde ürünün resmini ve gerçek boyutunu kullanıyorlarmış.
Heh, olması gereken şey bu. Hele böyle paketli şeylerde bakkaldan çakkaldan aldığım böyle yiyinti tarzında, kayıntı tarzında şeylerde o kapaktaki görsel tamamen yalan dolan. Orada süt şelaleleri akıyor falan, içinde süt yok. Alakasız bir durum var. Ben mesela istiyorum ya orada gördüğüm bir şey benim canımı çektiriyor ya. O verdiğim paranın da ona gitmesini isterim yani. Böyle de bir durum var.
Aslında şöyle yapmalılar değil mi? Yani bu küçük olsun, zincir olsun fark etmez. Ürünün gerçek fotoğrafını çekip koymak da bir pazarlama stratejisi olabilir.
Olabilir hocam. Yani bir de bunu zorunlu hale getirirsek aslında dünya bunun üzerine döner. Şu an dünya iyi görselleri kabul ediyor sadece. Kötü görsellerin eğlendiği bir dünya var. Halbuki dünyamız iyi değil. Yani sanal bir dünya var karşımızda.
Şöyle evet. Şimdi böyle butik ya da iyi yapılan yemeklerde şeyi görüyorsun. Hani sahici bir şey olduğu zaman yediğin şey yani iyi bir şeften çıkmış bir şeyde orada estetik olarak dikkat etmeseler bile iyi bir şey yiyorsun.
Evet.
Biliyorsun yani. Sadece estetik değil oradaki.
Ya en azından şu hamburgeri söylediğim zaman, eve sipariş ettiğim zaman şöyle üzerine basılmış sanki böyle minibüste yere düşmüş de arka duran <laughs> abi hamburger sizin miydi ablacığım diye vermiş gibi gelmesin, en azından daha düzgün yapsalar işlerini iyi olur. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Bilgehan Başkan, kedin var evde. Nasıl kedinin keyfi bu aralar?
Evet. Çok iyi.
Sağlığı sıhhati yerinde.
Yerinde yatıyor, uyuyor.
Mutlu.
Havalar soğuduğu için daha çok uyuyor.
Havalar soğuduğu zaman bence kediler evde daha mutlu oluyor gibi geliyor. Kalorifer yandığı zaman falan daha böyle, seninkin var mı öyle özellikleri?
Ya benim merkezi sistem olduğu için daha kalorifer yanmadı. Arada klima açıyorum, onun önünden çıkmıyor mesela.
Anladım. Bazen böyle zeminden geçen bir boru moru olur. Onu bulurlar, oraya yatarlar ya çılgınlar.
Evet, orada otururlar. Aynen.
Peki sana bir soru.
Sor abi.
Bakalım bilebilecek misin Atalar hocam?
Hı.
Kedisi olan bir arkadaşımıza bir soru soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Kedin sağlak mı solak mı?
Varmış, biliyor musun böyle bir şey?
Sağlak bence, biliyor musun?
Nasıl anlayabiliriz bunu? Çok enteresan, bak bu yeni bir bilgi.
Bana çoğunlukla şamarı sağla atıyor.
Öyle mi?
Evet.
Kediler de insanlar gibi sağ ya da sol eli, sol patiyi kullanabiliyorlarmış.
İyiymiş şeyden gördüğüm için hani yeri de sanki sağla birlikte eşiyor.
Bunu bir dene bakalım. Mesela bir top at önüne, topa vurduğu ilk patisi hangi ya da hangisini daha dengeli vuruyor yani, sağ pati mi sol pati mi?
Sağ bence.
Sağlak diyorsun sen.
Evet.
Hocam sen ne diyorsun? Böyle bir şey ilk defa duyuyoruz.
Olabilir.
Kediler sağlak ve solak.
Şaşırtmadı.
Nasıl karar veriyormuşuz?
Köpeklerde var mı peki böyle bir şey?
Köpeklerde yok. İnsanlar gibi kedilerde diyor bu araştırma. Kediler üzerine, köpeklere yapmamışlar. Ben şeyi merak ediyorum yani ne oluyor yani, tamam.
Sağlık olunca ne oluyor?
<laughs> Sağıyla mı yazıyor yani? Ben anlamadım. Sol, ne için kullanıyor sol patisini?
Sağ ön patisi mi sağlak olduğunu karar veriyor?
Yani bir gelişim
Arka patilerde etkisi var mı?
Bence ayak gibi onlar yani, zıplamalar falan daha, onlar daha böyle tek yönlü hareket ediyor. Daha çok kullandıkları ön patileri yani.
yün yumağıyla oynarken falan belki kullanıyordur.
Evet. Yani solak bir kedinin mesela hayatta herhangi bir zorlukla karşılaştığı olamaz diye düşünüyorum hocam.
Belki iyi futbolcu olur.
Olabilir. Sen sağ elle mi yazıyorsun, solla mı?
Sağ.
Ata hocam sen?
Sağ.
Solak yok aramızda ya.
Yok.
Solaklar mesela hayatta zorlanıyor olabilir mi? Bazen zorlanıyorlar.
Kız kardeşim solak benim. Yemek yerken kollarımız çarpardı masada.
Yemek masası o yüzden o sol köşeye oturacak abi.
Ha. Tamam.
Ya tabii çözümünü bulduk öyle ama öyle olurdu.
Şöyle bir şey yapalım o zaman. Sen bu akşam kedine bir yaş mama al.
Tamam.
Yere koy. Kendine de bir tavuklu pilav söyle, onu da yere koy. <laughs> Patileriniz çarpıyor mu? Onu anlayabiliriz. Yani yemek yerken hangi patisiyle? Gerçi eliyle de yemiyor ki bunlar. Ağzıyla yiyen hayvan.
Ağzıyla yiyor abi.
Ya bir kedi sağ elle ya sağ patiyle sol patiyle fark etmeyecek gibi geliyor bana bu iş.
Ya
Böyle bir bilgi varmış Bilgehan Başkan.
bir anlamsız geldi bana yine de ya.
Sen bunu bir araştır. Bunu bir konuşalım.
Araştıracağım, akşam konuşacağım benim kediyle.
Kedinin hangi patiyle yazdığını ya da çizdiğini bilmiyorum, ne yapacaksa o patiyle. Araştır bir konuşalım. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Evet, Avrupa ülkeleri saatlerini bir saat geri aldılar. Biz kaldık. <laughs> Arkadaşlar biz bu saat diliminde yapayalnızız şu an dünyada.
Ya yayına başladığımızda hava kararmıştı zaten artık.
Yani evet, yani şu anda Avrupa ülkeleri bizden bir saatte gerideler yani. Yani bizde şu an saat işte...
Hayır, 2 saat oldu.
Ha doğru.
İngiltere'de 3 saat oldu hatta.
Doğru. Hocam biz 2016 yılından beri yaz saatini kullanıyormuşuz.
Sabah 8'de falan aydınlanmaya başlayacak yakında.
Ya bu can sıkıcı bir şey be. Yani şunu ayarlasınlar ya.
Çok tatsız.
Bak ben abi...
Çocuklar servise zifiri karanlıkta biniyor ve zifiri karanlıkta ilk derslerini yapıyorlar çoğunluk.
Evet. Hocam ben bir şey söyleyeyim mi sana? Karanlıkta evden çıkıp işe gitmek insan haklarına aykırıdır kardeşim. Karanlıkta bir insan evinden çıkıp eğer gece bekçisi falan değilse bu adam. <laughs> Yani hani akşam çalışmıyorsa olmaz hocam.
Çocuklar diyorum ya, çocuklar ya.
Olmaz. Çocuk hiç olmaz yani.
Küçücük çocuklar zifiri karanlıkta servise biniyor.
Bu nedir abi? Bana bunu bir açıklayabilir mi birisi?
Koca halkın psikolojisi bozuluyor.
Bence.
Ben anlamıyorum niye biz geride kaldık şu an? Niye ileride kaldık yani? Bu bizi daha ileri mi götürdü?
Yani şöyle, coğrafyanın çoğunluğu çok azınlık bir kısmının saat dilimine göre ayarlanıyor.
İşte dert de o değil herhalde hocam.
Yüzde belki 80-85.
Yani burada enerji tasarrufum var. Konu ne? Ben anlamıyorum. Kimse de sormuyor ha.
Ben de hiç anlamıyorum.
Kimse de sormuyor. Herkes 6'da kalkalım sabahın köründe çıkalım diyor insanlar yani.
Soruyorlar ama bir sonuç alınamadığı için herhalde gözükmüyor da.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü diye bir kitap var hocam bizde. Biz saatlerimizi ayarlamayı bıraktık.
Evet.
Yani saat ayarlamak bizim atasporumuzdur aslında yani. Bunu artık bilmiyorum, bu saatte kaldık yani, insanlar gittiler, <laughs> gerideler. Biz yapayalnız hissediyoruz kendimizi. Artık gecenin köründe, yani sabah demeyeceğim ona, gecenin köründe yola koyulma eziyeti değil mi? Başladı. Allah da kolaylık versin çoluğu çocuğu okula gidecek olanlara, işlere gideceklere.
Zor geçecek bu kış.
Hayırlısı uğurlusu şarj devam ediyor. Aa, bir dakika, en azından saatte ilerideyiz hocam. <laughs> Onu söyledim, aklıma şaka geldi. Şarj devam ediyor.
Yani.
Murat Özsoy'la
Tekirdağ'da iki defa alkollü araç kullanmaktan ehliyetini kaptıran şahıs bu defa bisiklet kullanırken yaptığı kazada alkollü çıkmış. <laughs> Ya abimizin artık bence evden çıkması yasaklanmalı yani. Ayakkabı giyerse de bence cezası olmalı. Ya abimiz demek ki alkollü.
Yani bir şey kullanmasın. Yani ya da evet.
Evet, alkol kullanmasın ya da hocam belki de. <laughs> Yani bisiklete binme demiyoruz sana biz ya da araba kullanma demiyoruz.
Evet.
Alkollü kullanma diyoruz. Abime 18.677 lira ceza kesilmiş.
Ha, bisikletle de mi ceza yiyorsun?
Yiyorsun.
Evet, zaten haberin enteresan tarafı bu. Ben hiç duymamıştım bisiklette ceza yiyen, duydum bu arada, bisiklette ceza yiyen oldu. Ama alkollü bisikletli, yani bisikletliyi durdurup üfle diyen memurun helal olsun o memura.
Nasıl gidiyordu yolda acaba?
İşte <laughs> muhtemelen, yoksa bisikletli bir adamı durdurup abi üfler misin alkol var mı diye sormam. Ama mesela pavyon gibi bir yerden çıkıyordur gece vakti, hani yol öyle bir yoldur. Orada sorarım. Dikkatli memurumuz yakalamış, cezayı çakmış hocam. Bundan sonra bence bu adamlara çakar gibi bir şey takalım biz. Mesela çakar takılıyor ya. Öyle bir çakar takalım ki alkollü insanlar belli olsun. Yani daha önceden alkolden ehliyetini kaptırmış ve bir daha yapma potansiyeli olan insanlar. Bilmiyorum, cezalar caydırıcı mı acaba? Mesela alkolden ehliyetini kaptıran bir insan sence bir daha aynı hatayı yapar mı?
Yapabilir insan sonuçta.
Bir daha ehliyetini kaptırır mı hocam?
Yani tabii.
Kaptırabilir.
Tamam, o zaman demek ki cezalarımız caydırıcı değil yeterince. Dikkat etmek lazım. Alkollü araç kullanmayalım. Alkol de kullanmayalım. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la
Bir de diyorlar ki pazartesi günü sendromdur, strestir. Yedik bitirdik hocam. Şahane bir pazartesi yayını oldu. Ne diyorsunuz?
Evet, hava şu an kapadı ama ona rağmen evet.
Hava kapalı, trafik berbat ama keyfimiz yerinde, şarjımızı yaptık. O zaman yarın akşam buluşalım mı hocam bir daha? 18'den gelelim ya.
Gelelim bence, gelelim.
18'den 20'ye kadar yine buradayız. Şimdilik gidiyoruz. Şarj bitti.
Murat Özsoy'la.